Herkese merhaba, benim dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlerle bitenleri paylaşacağım. Çünkü çok fazla biten ürünüm var. Artık bunları sizlerle paylaşıp çöpe atmak istiyorum. Evde böyle boş boş kutular, boş boş şişeler görmek istemiyorum. Ama sizlerle paylaşmadan da bunları yok etmek istemiyorum. O yüzden bu videoyu şimdi sizler için çekiyorum. Şöyle bir yine kocaman bir sepetim var. Tabii ki hepsini bu videoya sığdıramayacağım. Ama bir yerden başlamam gerekiyor ve ilkiyle başlıyorum. Otacı'nın bu sarımsak özlü şampuanı. Bunu annem almış. Her zamanki gibi şampuan sever bir annem var. Muhtemelen gratisten aldı diye tahmin ediyorum. Kendisinin çok fazla saçları dökülüyor. İşte boyadandır, yaştandır vesaire. Ve böyle bir şampuan denemek istedi. Çünkü sarımsağın saçlara iyi geldiğini birçoğumuz biliyoruz. Bilmeyenler için ben buradan söyleyeyim. Gerçekten sarımsak saçlara çok iyi geliyor. Saçları güçlendiriyor, dökülmeyi engelliyor. Yani çok iyi bir şampuan değil açık söylemek gerekirse, ama iş görüyor mu? Görüyor. Çünkü ben de kullandım ve saçlarımın daha böyle tutucu olduğunu fark ettim. O dökülmeyi az da olsa engellediğini düşünüyorum ben. Yani Gratis'te falan bulabilirsiniz. Başka yerlerde de bulabilirsiniz. Çok kolay bulunabilecek bir ürün. 500 ml, bayağı büyük boy. Sarımsak diyoruz ama asla kokusu yok. Hiçbir şekilde yok. Hatta rengi de şeffaf. Böyle kendi halinde bir şampuan. Bence bir deneyin. Belki size daha da iyi gelir. Sadece benim tek sorunum bunda ve saçlarımı çok kas katı yaptı. Onu hiç sevemedim. Ama onun haricinde bayağı iş gördü. Kullanabilirsiniz. Kozmetik bitenlerimden daha çok, bakım ürünlerimden daha çok bir tane de yiyecek göstereceğim. Bunu zaten ben Ocak favorilerimde paylaştım. Bu benim en ama en sevdiğim QUAKER yulaf ezmesi arkadaşlar. Piyasadaki diğer yulaf ezmelerine göre çok çok daha yenilebilir vaziyette. Neden? Çünkü diğer yulaf ezmeleri böyle kalın kalın, büyük büyük parçalar halinde olduğu için hem yemesi zor hem zaten yulafın kendisinin tadı kötü. Ama bu biraz daha böyle ufalanmış ve un kıvamına getirilmiş. Yani un demeyeyim ama galeta unu kıvamına getirilmiş. Küçük boyutlarda olduğu için de, parçalanmış olduğu için de daha çabuk kıvama ulaşıyor ve o yulafın yenmesinin zorluğunu engelliyor. Ve tabii ki bu yulafı böyle tatlandırdığınızda vesaire çok kolay kullanabiliyorsunuz. Birazcık tuzlu. 30 küsür civarında. Ben Carrefour'dan almıştım. Böyle büyük marketlerde var ama internetten de bulabilirsiniz. Belki internette daha bile ucuz olabilir. Bu yüzden bu benim gerçekten en sevdiğim, benim gibi sağlıklı beslenmeye yönelik Çalışmalarınız varsa, spor yapıyorsanız, yulaf ezmesi tüketmek istiyor ama tüketemiyorsanız bence bu kesinlikle işinizi görecektir. Zaten paketi vesaire ambalajı muhteşem. Bunu atmayacağım bile. Yani belki içine böyle başka şeyler koyabilirim. Şimdi de yenisini alacağım. Biraz araştırmalarım sürüyor. Belki internetten daha ucuza bulabilirim diye. Eğer bulursanız bana da söyleyin lütfen. Ben de alacağım çünkü. Evet, biten bir ürünüm daha. Bu da Homemade Therapy'nin gül suyu arkadaşlar. %100 doğal gül suyu kendisi. Şişesine bayıldım. Gerçekten çok zarif ve böyle ladies, feminen bir şişesi var. Ben bunu çok sevdim. Gül suyunu ben tonik niyetine kullanıyorum. Özellikle yaz aylarında. Neden diyeceksiniz? Ben bunu böyle alıyorum ya, hemen buzdolabına koyuyorum. Sabahları kalktığımda da böyle pıs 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 pıs, zaten fıs fıslı bir yapısı var. Böyle fış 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 yapıyorum. O serinliğiyle, o gül suyunun kendi böyle doğal aromasıyla cildim biraz daha böyle hemen kendine geliyor, canlanıyor. Zaten şunu söyleyeyim. Tonik kullanmak istiyorsanız kesinlikle gül suyu kullanın. Çünkü piyasadaki o en iyi tonikleri bile tokatlar. Çünkü gül suyunun muhteşem bir cildi yatıştırma ve canlandırma, besleme özelliği var. Ben bunu denemiştim. Çok da memnun kaldım. Biraz çabuk bitti. Böyle ince uzun olduğu için biraz az var içinde ama internetten aldım. Homemade Therapy'nin Nişantaşı'nda bildiğim kadarıyla bir mağazası var. Ama internetten daha uygun fiyatlı olarak bulabilirsiniz. Bence eğer tonik kullanmak istiyorsanız, özellikle yaz aylarında cildinizi böyle ferahlığa kavuşturmak istiyorsanız, canlandırmak istiyorsanız hemen buzdolabına koyun. Sabahları böyle pıs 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 yapın. İsterseniz ellerinizle şöyle bir iki kere de böyle pıt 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 yapın. Bence güne hazırsınız. Neyse, gelelim diğer ürünümüze. Benim günlük ped kullandığımı artık böyle cümle alem Sağır Sultan bile duydu, biliyor. Bu çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten günlük ped kullanmak çok çok iyi bir şey değil. Ama maalesef vazgeçemiyorum. Bu da Rossmann'dan aldığım bir günlük ped markası. Normalde fiyatı böyle 18-20 lira civarında. Ben bunun indirimini yakalamaya böyle niyet ettim ve yakaladım. Bu diğer petlere göre çok çok farklı bir pet. Bilmiyorum, ben ilk defa karşılaştım. Şimdi bir tane kullanmamıştım ve size göstermek istedim. O da şu ki kendisi böyle siyah bir renk. Daha önce kullandınız mı, gördünüz mü bilmiyorum ama ben ilk defa karşılaşıyorum. Siyah pet birazcık cazip geldi bana. İlgi çekici geldi. Böyle simsiyah. Bir de simsiyah giyinseniz falan bütün tam takım simsiyah olacaksınız. Neyse. Şimdi bu böyle normal düz bir pet. Ama bunun bir özelliği var ki şuradan yanlarından kıvrılıyor.
Ve ne oluyor? İnce ipli iç çamaşırlarınız için uygun hale geliyor. Ben zaten o yüzden çok kullanmak istiyorum bu tarz şeyleri. Bu biraz kalın. Ben böyle kalın günlük petleri daha çok regli dönemimin bitmesine yakın, son bir gün kala, işte yarım gün kala zamanlarında kullanmayı tercih ediyorum. Siyah rengi denemek istedim. İlginç geldi çünkü. Ama bana sorarsanız siyah renk olması hiçbir işe yaramıyor. Çünkü pedinizde ne var ne yok göremiyorsunuz. Ne olmuş ne bitmiş hiçbir şeyden haberiniz olmuyor çünkü simsiyah. O yüzden bir daha kullanır mıyım? Kullanmam diye düşünüyorum ama hevesimi aldım. Siz de denemek isterseniz bence bir bakın. Ama şöyle bir şey var. Bu ürünün, bu markanın Rossmann'da satılıyor sadece. Diğer ince ipli sadece tangalara özel günlük petlerine bayılıyorum. Gerçekten muazzam. Ama bunu da denemek istedim. İçerisinde 28 adet var. Ben 11 liraya falan aldım bunu. Ve bayağı kullandım. Güzel. İşinize yarayabilir. Evet, geldik deodoranta. Nivea'nın bu deodorantından bahsedeceğim şimdi. 48 saat koruma özelliği var ama tabii ki yok. Ben Nivea'yı niye seviyorum? Gerçekten bu kapak olayını çok seviyorum. Çok kullanışlı bir. İkincisi kokusu çok güzel. Ve birazcık pudramsı özelliğine sahip olduğu için de bana daha iyi geliyor. Her yerde bulabileceğiniz bir ürün kendisi. Uygun fiyatlı zamanlarında bulabilirsiniz. Nivea benim dediğim gibi sevdiğim deodorant markaları arasında yer alıyor. Ama söylemeden de geçemeyeceğim ki bu tarz ürünler hem doğaya zarar hem kendimize zarar. O yüzden bir tık uzaklaşmaya çalışıyorum. Doğal deodorant kullanma çalışmalarım hala devam ediyor. Onunla ilgili de video çekeceğim. Ama Nivea başka bir yerde benim için. Deodorant demişken şimdi de parfüme geçelim. Bu bir günlük kullanım parfümü arkadaşlar. Nereden aldınız diyeceksiniz. Burada yazıyor LCW. Bunu annem almış. Ben de annemden arakladım açıkça söylemek gerekirse. Ama kokusu gerçekten çok güzel. Ben bunu ne zaman sıksam Ezgi parfümün ne diye soruyorlar. Özellikle iş yerinde. Tek sıkıntısı anında, ama bak anında, yani sıkıyorsunuz 10 dakika sonra kokusu mokusu kalmıyor. O yüzden günlük böyle sürekli pıs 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 yapmaktan hoşlanıyorsanız, işte pahalı parfümlerinizi harcamaktan çekiniyorsanız, sürekli de güzel kokmak istiyorsanız tam bir bahar kokusu, tam bir çiçek kokusu. Ben buna bayılıyorum. Bunun Lilium ismi arkadaşlar, şurada yazıyor.
Çok uygun fiyatlı bir parfümde arayışı içerisindeyseniz LC Waikiki'nin parfümlerine bir bakın derim. Gerçekten Zara'dan sonra LC Waikiki'ye tutulduk annemle beraber. Evet, bir şampuan Head & Shoulders'ın bu klasik bakım şampuanı. Bu paketi ben ilk gördüğümde Allah Allah ne kadar dandik bir renk bu. Böyle sanki bu paketin ambalajının tasarımı bitmemiş gibi gelmişti. Meğersem bunun bir özelliği varmış ki o da %100 geri dönüştürülebilir şişe olmasıymış. Bu düşüncelerinden dolayı markayı tabii ki takdir ediyorum. Head & Shoulders benim saçlarıma en iyi gelen şampuanlardan birisi arkadaşlar gerçekten. Çünkü benim saçlarım ince telli bir yapıya sahip olduğu için her şampuan iyi gelmiyor. Hatta duştan ya banyodan çıktıktan sonra saçlarımın hala yağlı olduğunu fark ettiğim şampuanlar bile oldu bu zamana kadar. Ama Head & Shoulders'ı gerçekten seviyorum. Hem marka olarak seviyorum hem de içeriği olarak seviyorum. Bu biraz küçük boy. Yani çantanıza eğer spor yapıyorsanız, spordan sonra duş alan insanlar için konuşuyorum. Çantanıza da böyle rahatlıkla atabileceğiniz boyutlardan biri. Kendisini seviyorum. Her yerde bulabileceğiniz bir ürün. O yüzden bunu hızlıca geçiyorum. Bir diğer ürün Vichy'nin bu yüz temizleme jeli. Ben yüz temizleme ürünlerine çok önem veriyorum. Çünkü günlük yaptığım, her akşam yaptığım bir rutin. Bunu da çok duymuştum Vichy'nin böyle pompalı ve jel kıvamında olan bir ürünü. Cildime iyi geldi. Şöyle ki çok muazzam bir farkını göremedim açıkçası diğer ürünlerden. Sadece kullanımı daha kolay ve biraz daha uygun fiyatlıydı. Ben bunu 70 küsür mü 60 küsür civarına falan almıştım. İnternette böyle en uygun fiyatlı olanını yakalamıştım. Kokusu çok güzel. Onu çok sevmiştim. Ama onun haricinde böyle cildime çok çok iyi geldi, diğer ürünlerden şu gibi farkı vardı diyemem. Ama şöyle bir dipnot geçebilirim. Cildi kurutmuyor. Bu çok güzel bir özellik. Ve dediğim gibi kokusu çok güzel, kullanımı kolay. O yüzden kendisini bir nebze olsun da sevebildim. Evet, bir tane diş fırçamı çöpe atmaya niyetlenmişim. Bu Banat'ın bir diş fırçası. Ben bunu hiç hiç sevmedim arkadaşlar. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Neden diyeceksiniz? Burası çok büyük. Benim ağzım zaten, yüzüm çok küçük. Ağzım da küçük. Haliyle bu bana büyük geldi. İkincisi kılları çok çok sert. Bütün diş etlerimi tahriş etti. Dediğim gibi büyük boy olduğu için de en arka dişlerimi hiçbir zaman temizleyemedim.
Ama 3 ay dayandım kendisiyle. Çünkü 3 ayda bir diş fırçamı muhakkak değiştirmeye özen gösteriyorum. Çünkü bu çok önemli bir konu. Onun haricinde de başka bir şey söyleyemeyeceğim kendisi için. Her yerde bulabileceğiniz uygun fiyatlı bir diş fırçası ama kendisinden nefret ettim. Bir diğer deodorant bu Garnier'ın mineral ultra kuru arındırıcı etki sağlayan 48 saat. Farkındaysanız her deodorant 48 saat vaat sağlıyor ama hiçbiri yerine getiremiyor. Bunun kokusunu çok beğendim. Net. İkincisi diğerlerine göre işte Nivea'dır, Rexona'dır vesaire hepsinden daha çok sevdim. Çünkü gerçekten o kokuyu bir tık diğerlerine göre daha fazla önlüyor. İkincisi buradaki kilit sistemi bence güzel. Böyle tık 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 olmuyor. Belki çantanızda dönebilir, şey yapabilir. Burada böyle çok küçük bir kilit sistemi var. O yüzden bu işe yarar bir durum. Üçüncüsü de kokusu. Gerçekten kokusu da çok güzel. Uygun fiyatlı bir ürün. Her yerde kolaylıkla bulabileceğim bir ürün. O yüzden kendisini çok çok fazla sevdim. Zaten Garnier'ın bu deodorantları da yeni yeni piyasaya sürülüyor diye ben biliyorum. Daha önce kullanmamıştım çünkü böyle yaklaşık bir 6-7 ay öncesinden beri biliyorum. Ama kendisini sevdim. Note'un bu concealer'ı. Çok çok küçük boy kendisi ama yine de işinizi görüyor. Ben bunu çok duyduğum ve övüldüğü için almayı tercih etmiştim ama ilk başta hayal kırıklığına uğradım. Çünkü hiçbir şekilde istediğim sonucu alamıyordum. Bunun rengi bu arada 02 beige. Şöyle göstereyim. Ben bunu Watsons'tan, yok Gratis'ten uygun fiyatlı olarak aldım. İndirimdeydi. Yakaladım. Aa dedim çok güzel bu full coverage concealer'ı, Note'un işte. Note'u zaten çok seviyorum. Bir de bu kadar övüldü, bunu bir deneyeyim dedim. Ama dediğim gibi ilk başta hayal kırıklığına uğradım. Nedeni de çok fazla pudralı bir yapısı var ve göz altlarımız hemen kuruyan bir yapıya sahip olduğu için oradaki deri daha böyle kuruyan bir kısım. O yüzden özellikle benim yani. O yüzden hem de kendisi pudralı bir yapı. Böyle sürdüğümde o doğallığı kaybediyor ve pütür pütür kıvama geliyor. Hiç sevmedim. Sabitleme özelliği de yok. Bütün çizgilere çok fazla doluyordu. Ama daha sonradan yani para verdim, kullanmak istedim ve daha daha yağlı göz kremleri sürerek orayı iyice yağlı kıvama getirip yumuşatıp öyle kullanmayı denedim ve fırçamı değiştirdim. Bir tık daha kullanılabilir kıvama geldi. En nihayetinde de kendisini bitirdim. Kendimi tebrik ediyorum bu yüzden. Fiyatı normalde 50 lira falan. Öyle mi? Yani yanlış söylüyor olabilirim ama ben indirimden 25 liraya falan aldım bunu. Dediğim gibi benim gibi böyle pudralı yapılı concealer'ları sevmiyorsanız bunu kesinlikle almayın. Hiç size göre değil. Ama denemek isterseniz de tabii ki her yerde bulabilirsiniz. Gratis, Watsons ve diğer kozmetik mağazalarında. Bir diğer ürün bu Benri'nin Hindistan cevizli asetonu. Kendisini ben çok sevdim. Normalde asetonun böyle keskin ve sizi rahatsız eden bir kokusu olur. Ama bu sanki böyle saç bakım kremiymiş gibi kokuyor. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Hiç rahatsız etmiyor. Ojelerinizi çok çok güzel çıkarıyor. Ve de böyle küçük boy olduğu için de böyle çantanızda her zaman taşıyabileceğiniz uygun fiyatlı bir aseton. Ben gerçekten kendisini çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Gratislerde bulabilirsiniz. Son ürünüme geldim. O da Elidor'un bu kuru şampuanı. Kendisini sevemedim. Kuru şampuanda aradığım tek özellik o yağlanmayı alması, saçlara hacim vermesi. Elidor bildiğimiz güzel markalardan biri ama bence kuru şampuanda çok çok iyi değil. Bundan daha iyi kuru şampuanlar kullandım. Zaten o karşılaştırmalı videolarım da gelecek. Ben yine indirimde yakalayıp almıştım. Watsons'tan almış olmam gerekiyor. Kuru şampuan benim çok sık kullandığım bir ürün. Çünkü saçımı bir gün ya da iki günde bir yıkamaya çalışıyorum. O son gün artık böyle ince telli bir yapıya da sahip olduğu için hem hacmini kaybediyor hem de biraz yağlanma oluşuyor haliyle. Her gün de işe gittiğim için kolaylık olması açısından benim kurtarıcı ürünlerimden biri oluyor. Ama Elidor'un bu ürününü maalesef sevemedim. Çünkü gerçekten o yağlanmayı alıp hacmi kazandırmıyor saçlarınıza. En azından ben de öyle oldu. O yüzden isterseniz siz bir deneyin. Hatta deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız belki bana iyi gelmemiş olabilir. Onu görmüş oluruz. Bu ürünle de anlatacaklarım bu kadardı. Evet, anlatacağım daha çok fazla ürünüm var ama sizi sıkmak istemediğim için videoyu burada bitirmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz ya da beğendiğiniz ürünler varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Tartışalım, konuşalım. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok heyecanlıyım, çok sabırsızım. Şimdilik sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Evet, geldik deodoranta. Bu Nivea'nın ne bu?